Herkese merhaba, ben Doktor Fatih Kemal. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle kalça çıkıkları ile ilgili konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Meri, sen de hoş geldin. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi soruları alalım.
Kalça çıkığı anne karnında mı oluşuyor yoksa sonradan mı olan bir şey hocam?
Kalça çıkığında kalçayı oluşturan yapılar anne karnında normal gelişim gösterirken daha sonrasında çeşitli sebeplerden dolayı farklılıklar gösterip hastalığa yol açabiliyor. Kalça çıkığı doğuştan görülmekle birlikte doğduktan sonra gelişimsel olarak da görülebilmektedir.
Kalça çıkığı çok sık görülen bir hastalık mı?
Kalça çıkığı Türkiye'de çok görülen bir hastalıktır. Yaklaşık 1000 canlı doğumda 10 tane görülmekle birlikte tedavi edilmediği takdirde yılda yaklaşık 15.000 bebeğin sakat kalma olasılığına tekabül eder.
Kalça çıkığının sebebi nedir?
Kalça çıkığında birden fazla sebep suçlanmaktadır. Bunlardan birisi bebeğin kalçasındaki yapılardaki bozukluklarla ilgilidir. Bir diğeri ise genetik geçiştir. En son olarak da çevresel faktörler suçlanmaktadır.
Kalça çıkığı ne zaman ameliyat gerektirir?
Kalça çıkığında bebek doğduğunda ikinci ayında ultrason taramasından geçer. Bunu değerlendiren aile hekimi bir bozukluk gördüğünde ortopedi doktorlarına yönlendirir. Biz de ilk 6 ay kadar bandajlarla ameliyatsız tedaviler yapabiliyoruz. Ama 6 ayın sonrasında bandajla tedavi edemediğimiz durumlarda ameliyat gerektirebilir.
Kalça çıkığı eskisi kadar çok görülmüyor mu?
Kalça çıkığı eskiden Türkiye'de çok daha fazla görülmekteydi. Şu an yapılan kalça ultrason taramaları neticesinde bebeklerin kalçalarında hastalık olduğunda erkenden teşhis edip tedavi edebiliyoruz.
Şeyi söyle.
Bundan dolayı eskisi kadar çok görülmüyor. Kalça çıkığında anne ve babaların dikkat etmesi gereken bazı hususlar var. Eğer yeni doğan bebeğin kardeşinde kalça çıkığı varsa çok daha tetikte olmamız gerekir. Ve Türkiye'de yaygın olarak kullanılan kundak uygulaması kalça çıkığını artıran etkenlerden birisidir. Buna da dikkat edilmesi gerekir. Çift bez uygulaması ise yapılan son araştırmalarda kalça çıkığında bir faydası olmadığı tespit edilmiştir. Bugün size kalça çıkığıyla ilgili kısa bilgiler aktardık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olun. Beğendiyseniz videoyu beğenin tuşuna basın. Alta yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.